Türkçenin önemini bir kez daha sizlerle paylaşmak ve bir farkındalık uyandırmak istedik.
Mehmet Akif bu anlamda bir mütefekkirdir. Aynı zamanda bir bilim adamıdır. Bildiğiniz gibi veterinerdir. Aynı zamanda bir şairdir, bir duygu insanıdır. Hepimizin böyle olması lazım. Bunu duyan Mehmet Akif ne yapmış? Oturmuş sabaha kadar ağlamış, başını ellerinin arasına almış ve Bülbül isimli şiirini yazmış. O Bülbül'den küçücük bir örnek. Sus ey bülbül, matem senin hakkın değil, matem benim hakkım. Asırlar var ki aydınlık nedir hiç bilmez afakım. Teselliden nasibim yok, hazan ağlar baharımda. Bugün vatansız, hanimansız, garibim öz diyarında diyor. İşte Türkçe, işte dil, işte konuştuğumuz lisan bir anlamda bu vatandır. Bu vatanı koruduğumuz sürece biz nerede olursak olalım inşallah var olacağız. Gelecekte bu dili, bu lisanı koruyup Yunus Emre gibi on üçüncü yüzyıldan sonra, yani yirmi birinci yüzyıldan sonra otuz birinci yüzyılına da ulaşmış olsak, ismiyle, cismiyle, bilim felsefesiyle, anlayışıyla var olacağına inandığım sizleri ve çok kıymetli hazırlığımı saygıyla selamlıyorum. Hepinizi emaneten güzel sahip çıkan Hazreti Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun.
Sosyal medya platformlarında beş yüz bin kişinin üzerinde takipçisi olan fenomenlerin sayfaları iki yıl boyunca incelendi. İki yıl boyunca paylaşımlarında kullandıkları e, yazı diline ve e, konuşma e, üslubuna bakıldı. Bunun neticesinde şöyle bir sonuca varıldı. Evet, iki yıl boyunca e, fenomenlerin, şöhretlerin kullandığı diller, e, dil maalesef ki gündelik hayata yansıdı ve sıradan insanın da artık bu dili kendi sosyal medya platformlarında, sayfalarında görmemiz mevcut. Ee, Günaydın kelimesini tamamıyla kısaltıyor, Güno şeklinde yazıyor. Daha sonrasında Derya ismini kullanacak. Derya da çok güzel bir isimdir. Ama kendisi hem yazarken hem de söylerken Derya şeklinde söylüyor.
Sorun mu var? Veya evet, bizler Türkçe eğitim alanında akademisyeniz, Türkçe öğretmenleri yetiştiriyoruz. Sonra e, bu arkadaşlarımız mezun oluyorlar e, ve okullara gidiyorlar. Öğrencilerimize, çocuklarımıza en kıymetli hazinemizi öğretiyorlar.
Ortak Türk Alfabesi kararı Türk Birliği'ni sağlamak açısından coşkuyla kutlanması gereken bir karar esasen. Ancak bu alfabeyi, bu atılan adımı daha iyi anlayabilmek için malumunuz bir asra damgasını vurmuş Gaspıralı İsmail'i, İsmail Gaspıralı'yı anlamak gerekiyor.